Gelen var, ses var kapıda.
Abi dikkatli ol.
Baba.
Şule. Şule kızım, kızım, kızım. Kızım. Şule. Uyan kızım Şule. Uyan kızım. Kızım. Kızım ne yapıyorsun burada? Kızım duymuyor musun beni? Şule, Şule, Şule uyan. Allah korusun bir şey mi verdiler yavrum sana ya? Ah be kızım, ah be Şule. Ne yaptın sen?
Abi. Abi duyuyor musun? Cevap ver. Abi duyuyor musun beni? Abi. Sesin gelmiyor, iyi misin?
Niye duymuyor ki?
Kesin bir şey oldu, kesin bir şey oldu.
Çıkalım mı? Çıkalım, çıkalım.
Abi.
Şule. Şule. Şule kızım. Kızım. Gel kızım bakalım.
Ne yapacağız, hadi çıkalım hemen.
45-44'ten 45-12'ye. Müdürüm, bağlantı koptu. Hüsnü abiyle iletişim kuramıyoruz. Kapıda ses var dedi. Biri geldi, sonrası yok, ulaşamıyoruz.
Kızım niye bekliyorsunuz o zaman? Girsenize içeri.
Beklemeyin, girin otele. Ama Hüsnü'yü açık etmeyin.
Anlaşıldı baba.
Tefo anlamış olabilir mi?
Ya nasıl anlayacak ki? Bir tek biz biliyoruz operasyonu.
Ben size dedim ama. İçeri birini sokalım dedim Rıza.
Kafa yormanın vakti değil şimdi. Mesut, Selin, çıkın siz otele hadi.
Tamam baba.
Ulan çoban, ulan çoban.
Nasıl yapacağız? Açık etmeyin dedi.
Sen yapacaksın. Gel Arda. Bak şimdi iyi dinle beni.
Beyefendi böyle giremezsiniz. Çekil çekil. Polis.
Bir sorun mu var?
Burada bekleyin.
Anlaşıldı komiserim.
Üstad buradaymış.
Üstad kim?
Bak bakayım kardeşim. 1115 numaralı oda. Kim girdi en son oraya?
Bakıyorum ama kim olduğunu söylerseniz daha iyi yardımcı olurum.
Bak kardeşim söyleyeceğim.
Ne oluyor lan? Nereden çıktı bunlar? Abi. Abi polis geldi.
Ne alaka oğlum, ne polisi lan?
Abi geçen gelen ekip var ya, seni alan.
Neyin peşindeler? Niye gelmişler?
Anlamadım abi. İkisi de asansörle yukarı çıkıyor abi.
Tamam git ilgilen. Hemen çabuk git ilgilen.
Tamam abi. Ne polisi abi?
Bak şimdi buradan çıkıyorsun. Hızlıca yangın merdivenine gidiyorsun. Tamam mı? Kimseye görünmeden. Kaçıyorsun. Selda ile buluşuyorsun. Ben sizi arayacağım sonra, hadi git. Tamam.
Tamam abi.
Hadi. Çabuk oğlum, çabuk lan.
Tamam.
Benden haber bekleyin.
Tamam.
Kapı açık.
Kimse yok.
Her şey yerli yerinde duruyor.
Sanki kimse girmemiş. Bu oda değil mi? Eminsin?
Yok, o da burası da boğuşma izi falan da yok.
Nasıl bir anda ortadan kayboldu o zaman?
Ne bileyim ya. 45-44'ten 45-12'ye. Rıza baba, burada garip şeyler oluyor.
Ne oluyor söyle.
Şimdi odaya girdik biz Emre ile birlikte ama kimse yok. İşin tuhafı hiçbir şey yaşanmamış gibi.
Ne diyorsun Aylin?
Peki kat görevlisi, temizlikçi falan hiç kimse yok mu? Sorun, soruşturun bir.
Tamam baba, tamam.
Baba, Hüsnü abinin aracından GPS sinyali alamıyoruz. Tamamen koptu bağlantı.
Birileri bizi fena oyuna getirdi.
İnisiyatif alıp bir şey yapmış olabilir mi?
Ne yaparsa yapsın haber verirdi.
45-47 beni duyuyor musun?
45-47 dinlemede müdürüm.
Hemen garaja iniyorsun Arda.
Memur bey, bir sorun mu var?
Kimsin sen?
Güvenlik müdürüyüm.
Üstad hakkında istihbarat aldık. Biz de gördüğün gibi operasyondayız. Ama kendisi maalesef burada değil.
Üstad derken kimden bahsediyorsunuz anlamadım.
Bürokrat diyeyim, sen anlarsın.
E tabi bir sürü üst düzey müşterimiz oluyor. İsterseniz sizinle lobide konuşalım. Müşterilerimizi daha fazla tedirgin etmeyelim.
Diğer odalar dolu mu?
Evet, o yüzden.
Hı hı.
Müşterilerimizin daha fazla keyfini kaçırmayalım. Buyurun lütfen.
Öyle yapalım.
Araç yok.
Komiserim ne oluyor tam olarak?
Bir anlasam kardeşim, bir anlasam. 45-47'den 45-12'ye. Baba, araç yerinde değil.
Peki aracın çıkışını gören yok mu?
Yok, kimse görmemiş. Bir anda ortadan kayboldu Hüsnü abi.
Arda lobiye git. Bütün otelin içini arayın hadi.
Tamam, anlaşıldı. Bakabildin mi, bir şey çıkıyor mu?
Bakıyorum komiserim. Ama otelin yakınlarındaki hiçbir kameraya takılmamış.
Neredesin be çoban? Neredesin be?
45-43'ten 45-12. Baba yoldayız biz, haber var mı?
Hüsnü ve araç kayıp.